Öf. Arkadaşlar çok üzgünüm. Bakın. Sadece zenginin verdiği zırhlar var. Neyse onlara giyeyim. Tamam, onları giydim. Şimdi diğerlerini de sandığa koyalım.
Şimdi ben de giderim bir fakire bakarım.
Sigara sigara.
Giderim de bir fakire bakarım. Aa, gidelim şu fakire bakalım.
Ne güzel esiyor.
Tamam arkadaşlar.
Tek tek.
Kim o?
Benim zengin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bana verdiğin paraları sandığa koyuyordum.
Ben sana para mı verdim? Yürü git.
Evet, vermiştin.
Al bunu. Al şu kılıcı. Aa.
Bende kılıç var, teşekkür ederim.
Aa, aa. Şimdi görürsün, senden eşya çalacağım. Vallahi şunları bana. Aa, aa, aa. Çalıyorum. Çalıyorum eşyalarını.
Hayır, çalma.
Evet.
Ya, çok fakir kalacağım.
Dur bakayım, sana verdiğim zırhlar duruyor mu? Aa, her şeyini alacağım fakir. Her şeyini alacağım fakir.
Ya.
Her şeyini alacağım. Aa, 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 her şeyinden çalarım.
Git. Git.
Aa, aa.
Git git pislik. Git.
Sana pislik bile.
Git. Git.
<laughs> Hayır.
Git. Kovdum evimden. O troll hak ediyor. O trollü hak ediyor.
Hadi gel.
Abi sakın bizim evi patlatma.
O trollü hak ediyor.
Herkesi öldüreceğim. Gel lan buraya. Tek atarım sana.
Bizim evi patlatma.
Şunları alayım da kendi evime koyayım. Enayi fakir. Enayi fakir.
O enayi kimmiş şimdi birazdan görür. Şimdi.
Bak bir tane elması var. Tamam, bunlar kalsın. Ne oluyor orada ya? Sesler geliyor. Çıkayım dışarı.
Gel çabuk çabuk zengin gel. Elmas dolu sandık buldum, çabuk gel.
Orada nerede?
Bak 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 burada burada gel bak bak burada.
Bir başka dünyadan çıktım.
Bekleyin arkadaşlar.
Ne oluyor lan başka bir dünyaya?
Bekleyin arkadaşlar. Zengin çabuk gel. Çabuk çabuk çabuk. O sandık burada, bak bunu aç.
Açayım.
Bu senin sınırsız sandığın oluyor.
Açayım.
Açılmıyor.
Seni trolledim. <laughs> Trolledim.
Aa!
Ben zaten trolleyeceğini biliyordum.
Ulan zengin. Ulan fakir. Evine mi kaçtın yoksa? Seni elbette ki bulacağım fakir. Seni elbette ki bulacağım fakir.
Köpeğimi çıkartayım.
O zaman senin işini bitireceğim fakir.
Gel köpekçik. Gel köpekçik. Gel köpekçik.
Bizim ev patlamasın ha.
Patlatıyorum evi. Aa, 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 aa. Al bunu fakir.
Sakın, sakın ev patlamasın ha.
Evini patlattım fakir. Aa, aa. Eğer benim evimi patlatırsan işte o zaman işini bitiririm fakir.
Şimdi sen gene
Eğer evimi bozarsan. Tamam, özür dilerim. Fakir tamam. Dur sana yeni, yeni ev yapacağım. Lütfen evimi yıkma lütfen.
yıkmayacağım ki.
Ne yapıyorsun? Evime mi giremeyeceğim? Ne yapıyorsun?
Ay yanlışlıkla koydum.
Dik. Ne yapıyorsun?
Biliyor musun ne yapacağım? Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bekle, ilk önce evin kapısını bulayım. Ha.
Neredesin?
Bak. Evimi patlattın ya. Bugün seninle birlikte yapacağım. Evindeyim. Şu an yattım. Seni bekliyorum.
Evim.
Ne, benim evimde misin?
E çünkü benim evimi patlattın.
Benim videom bitti.
Yatağım artık yok.
Benim videom bitti.
Tamam. Evim nerede benim? Evimi göremiyorum. Tamam. Benim evimde kalmana izin veriyorum. Tamam mı fakir?
Birkaç gün senin evinde kalacağım. Tamirciler evimi tamir edene kadar.
Tamam.
Evet.
Evet.
Hmm, evindeyim.
Kapımı göremiyorum. Kapımı göremiyorum. Ben kapımı bulayım da içeri gireyim. Yapma. Şunu nereden gireceğim o zaman? Ya bir bak yatağımı takmış. Bari kendime yeni bir yatak.
Ee, zaten benim yanımda yeni bir yatak var.
Ben kendim uyurum. Fakir!
Ay.
Bak yapma lan! Fakir! Gel lan buraya! Aa, al bunu! Al bunu! Al bunu! Al bunu fakir!
Ya bak. Evini tamir ediyorum. Gel senin evinin ikinci katını yapalım.
Tamam dur. Ben de sana yeni, sana bir sürpriz yapacağım. Tamam mı?
Ben senin evinin ikinci katını yapıyorum.
Tamam. Ben de sana bir sürpriz yapacağım. Hem de çok beğeneceğin bir sürpriz.
Böyle.
Tamam mı fakir?
Tamam.
Eğer evimi patlatmaya çalışırsan sürprizimi yapmam.
Böyle. Evi arkadaşlar evinin ikinci katını böyle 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 evinin ikinci katını yapalım.
Evdeki kot mu?
Evet, sus. İkinci kat.
Evet fakir, ne yapalım?
Şimdi böyle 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 böyle. Kuzenimle daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalınıza video mu atıyorsunuz?
Evet. Böyle.
O öf koç kotlu ki.
Böyle yapalım. Böyle. Gelelim gelelim. Böyle. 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 Evi çok güzel olacak zengin. Ona köpeğini de evcilleştiririz. Köpeği öldü. T N T'yi patlattı ve köpeği öldü. Böyle oyuna girelim.
Bak dur.
Şimdi girelim. Gelsin. Böyle. Böyle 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 böyle. Zenginin evi çok güzel olacak. Acaba sürprizi ne?
Evet neredeydi?
Sus. Böyle.
Fakir çok güzel bir ev olacak.
Böyle evcilleştirelim. Ay evi yapalım. Evi çok güzel olacak. Çok.
Böyle. Böyle. Böyle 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 yapalım. Yanlış yapıyorum ya. Böyle böyle.
Peki ev havuzlu mu ya?
Böyle. Harun hayır öyle deme. Hayır abi, kötülük yapma yine. İyi olacağım. Yani bana herhalde boşuna elmas ev yaptın. İyi olacaksın. Ben de boşuna burada uğraşıyorum. Kırayım evin ikinci katını. Böyle.
Fakir söz veriyorum, ben iyi biri oldum. <laughs>
Tamam.
Bana güven.
Tamam.
Yani yapacağım şey benimkinden bile güzel olacak fakir. Bunu söyleyeyim.
Öyle.
Ulan ilk defa iyilik yapıyorum. İlk defa iyilik yapıyorum ya. Hem de bir kardeşime yapıyorum. İyilik yapacağım hiç, hiç aklıma gelmezdi.
Böyle.
Hiç ama hiç aklıma gelmezdi iyilik yap, yapacağım.
Öf, çok
Hele, hele bir de bu iyiliği kardeşime yapıyorum. Kardeşime.
böyle.
Fakir evi yap. Sana e, yapacağım sürpriz bir iki gün sürebilir. Onu söyleyeyim fakir.
Tamam.
Sabırsızlık edersen sürprizimi bozarım. Yapmam.
Tamam. Senin evinin ikinci katının bitmesine çok az kaldı.
Ben sana sürpriz, sürprizini söyleyeyim mi?
He, söyleme, sürpriz olsun. Sürpriz sürprizdir.
Zaman fakir.
Böyle. Böyle. Gidelim.
Bizim babamız, e, bizim babamız belki e, eski oldu.
Böyle.
Bizim babamız
Bence de haklısın fakir.
bizim babamız
Sürpriz sürpriz. Ben bunlardan iyi biri oldum bakın. Hatta bak, dinliyor musun? Sesim de değişti.
Dinliyorum.
Sesim de değişti. Sesim artık çok kötü bir ses değil.
Haydi sevincik bir şey.
Çok tatlı bir ses yaptım.
Bu sadece
Şimdi burası senin sandık odan olsun.
yemek yemek.
Neyse sen bula
Fakir, ben de sana çok iyi bir şey yapıyorum.
sen burayı düzenlersin. İki dakika.
Elinizde eri.